Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İsim analizleri videolarımızda, bu videomuzda Kemal ismini inşallah inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Kemal ismi Arapçada kef, mim, uzatma elifi ve lam harfiyle yazılır. Kemal diye. Bu kef, mim, elif, lam harflerine baktığımızda ismin ebced değeri Arapça yazılışı itibarıyla doksan birdir. Kemal ne demektir kardeşlerim? Bilgi ve erdem bakımından olgunluk, yetkinlik, erginlik, eksiksizlik ve en yüksek değer anlamı vardır. İsmin, Kemal isminin ebcedine göre Esmaül Hüsnası Ya Aziz, Ya Allah tesbihidir. Ya Aziz, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah. Bu esması. İsmin ebcedine göre değerli taşı, bu isme iyi gelen taş Necef taşıdır. Kemal ismini harf bazında analiz ettiğimizde ne görüyoruz? Hocam, Kemal ismiyle alakalı bu ismin karakteri değişikliği çok sever. Kod adı değişiklik. Her şeyi hisseder gibi bir hassasiyete sahiptir. Böyle asla monotonluk ona göre değildir. Her güne bir değişiklik sığdırmak ister. Her günü farklı geçirmek ister. Her gün bir şeyler daha bilgisinin, yaşantısının, tecrübesinin üzerine bir şeyler koymak ister. Sinirlerin yıpranması, buna bağlı hayattan bezmeler bu insanlarda görülebilir. Sinir ve strese ve buna bağlı rahatsızlıklara dikkat etmeleri tavsiye edilir. Düzensiz yaşamamaya dikkat edip planlama yapmalı ve buna uymalıdır. Talihlidir. Hayatı boyunca türlü değişikliklere uğrar. Uzun, kısa, çok yolculuk yapar. Çok seyahat eder. Ve etrafındaki insanların gözü hep üzerindedir bu insanların. Böyle kıskanılırlar yani. Bu kişilerce zarara uğramaları zaman zaman muhtemeldir. Bu insanlar böyle saf, iyi niyetli, dürüst insanlardır. Kendisi de karşısındaki insanlara böyle güvenmek ister. Ama tabii her zaman doğru insanla, doğru insanla karşılaşma imkanı olmaz. Problem, tehlike gibi şeyleri gözlerinde büyütmezler. Kafaları süratle işlediği, hayatı doğru okudukları için hal çaresini çabuk bulurlar.
Zaman zaman da bezginlik belirtilerine rastlanır bu insanlarda. Sevgili kardeşlerim. Yine Kemal ismiyle alakalı sevgili kardeşler, sanatsal yetenekleri azımsanmayacak derecede iyidir. Bunu söyleyebilirim. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Yapacakları iş pür dikkat, o işe odaklanırlar. Tam böyle fokuslanırlar. Motivasyonları oldukça olağanüstüdür. Yok sayılmayı sevmezler. Bu yüzden de yok sayılmayacak, e, hafife alınamayacak insanlardır. Ancak tabii kaygı ve tereddüt içinde sinirlenmeye, şiddet göstermeye meyilli bireylerdir. Aşkı yaşayan nadir insanlardır bu insanlar. Hani derler ya böyle, aşk için yaşar bu adam, aşk için ölür. O. Özgürlüklerine düşkündürler. Özgürlükleri için belirledikleri çizginin aşılmasını şiddetle reddederler. Hayatı ve yaşamayı çok severler. Dışarıda yalnız zaman geçirmektense arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi, vakit geçirmeyi tercih ederler. Toplu eğlencelere bayılırlar. Olaylara çok değişik pencerelerden bakarlar ve olayların değişik yönlerini görebilme, değerlendirebilme yetenekleri vardır. Objektiflikten ayrılmazlar. Tam bir işkoliktirler. Enerjileri hiç bitmez. Uykuyla hiç işi yoktur. Çok az uyur, çok çalışırlar. Karınca gibi. Atom karınca. <laughs> Ve oldukça da sağlıklıdırlar maşallah subhanallah. Evcimen insanlardır. Ev hayatını çok severler. Maddi durumlarına çok dikkat ederler. Hesabını, kitabını çok iyi yapar. Hesapçı kişilerdir. Bu insanlarda liderlik vasfı vardır. Yani doğal bir liderdirler. Kendine has görüş ve düşüncelere sahiptir. Diğer insanların etkisinde kalarak karar vermezler. Sorumluluk ve görev almaktan kaçınmazlar. Cesur insanlardır. Ancak bazı durumlarda cesaretlerini kontrol edip hemen karar vermemeli, esnek olabilmeli ve diğer insanların düşüncelerini dikkate almalıdırlar. Bu insanlar böyle çok atak insanlardır. Olayların gidiş yönüne göre, gidiş yönüne göre karar verip olayları yatıştırabilirler. Yaşayarak öğrenmek kardeşlerim hayat felsefeleridir. Ancak bazı zamanlarda karar verme süreleri uzar ve başarısız olabilirler.
Oldukça dürüst ve hoşgörülü insanlardır. İyilik yapmayı çok severler. Seyahat etmeye bayılırlar. Atak olmaları nedeniyle de kardeşlerim <laughs> bazı sakarlıkları olabilir. Şimdi Kemal ismiyle aritmetik uyumlu olan isimlere bakalım kardeşler. Ee, Kemal ismi K, E, M, A, L harflerinden oluşuyor. Bu ismi oluşturan harflerin değerler toplamı yirmi beştir. K beş, E altı, M yedi, A bir, L altıdır. beş, altı, yedi, bir, altı. Total yirmi beştir. Bu değere bağlı olarak aynı değer ve aynı ay doğumlular benzer özellik gösterir. Bu Kemal ismiyle uyumlu isimlere baktığımız zaman Hilal, Zuhal, Sevda, Şengül, Reyhan, Melisa gibi isimleri gör. Miray gibi isimler bunlara uyan isimlerdir. Yani frekans bakımından söylüyorum. Karakter bakımından söylüyorum. Değerler bakımından söylüyorum kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hayırlar versin. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diye e, dua ederiz. Allah kötülerden muhafaza eylesin. Kemal ismi Kur'an'da geçiyor mu? Geçmiyor. Fakat Kemal isminin Kur'an'da geçmemesi bu ismi bebeğinize koyamayacağınız anlamına gelmez. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen ama mana itibarıyla güzel olan birçok isim vardır. Bu Kemal ismi de bunlardan bir tanesidir. Allah'ım ismi Kemal olan kardeşlerimiz için duam. Rabbim iyi insanlarla beraber eylesin. Kötü insanlardan ve onların şerlerinden Rabbim muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm.